Almak üzere mikrofona davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Ağam. Cazgırım, konuşmak senin işin, ağalık benim için. Benim işim bu alanda duygularımı az önce söyledim. Bu Dualı Çayır er meydanlarında yiğitler, yiğitliğin, Türklüğün, mertliğin, cesaretliğin simgesi. Bu simge gelecek nesillere aktarılsın. Tek gayemiz bu ve bu güzel organizasyonu tertip ve komite eden Manavgat Belediye Başkanımız Doktor, Operatör Doktor Sayın Niyazi Nefi Kara'ya teşekkür ediyorum. Bu güreşe emeği geçenlere, paydaşlara teşekkür ediyorum. Yine 12 yıldır bu güreşin yapılmasında emeği geçen önceki dönem belediye başkanımız Sayın Şükrü Sözen'e ve tüm paydaşlara, yine Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e ve tüm paydaşlara şükranlarımı sunuyorum diyor. Evet, güreşlerimizi lig standartlarına ulaştırdığından, birinci lige çıkardığından dolayı Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş'e ayrıca teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.